Uba uba hop zikzak zıp zıp hopluyor Ormanları koruyor Uba uba onun sesi Bu o, onun felsefesi Uba mam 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 marsu pilami Uba mam Çalışır orman için Ailesi dostlarıyla El ele hep birlikte Uba uba katıl sen de bize Tofurki ve küçük tavuk. <gülüyor> ha? <gülüyor> <gülüyor> Morsu, hazımsızlık diye bir sözcük olduğunu biliyor musun? Hey dikkat et o şeyi üstüme püskürtüyorsun. bu yapış yapış bir şey. <laughs> Tıpkı Dayan teyze ile yaptığımız yürüyüşler gibi. Tabi bu defa çiçek için değil. Marsu'nun yemeği için 30 saniyede bir duruyoruz tamam. Yürüyüş mü yapalım yoksa oturup elinin değdiği her şeyi nasıl ağzına attığını seyretmemi mi istersin? Uba uba. Uba uba uba. Hey dur uba. beni bekle. Marsu Marsu. Uba. Bazen keşke en yakın arkadaşım hayvan yerine bir insan olsaydı diyorum. O zaman ona yetişebilirdim. Sarmaşıktan sarmaşı atlamayacak. Gördüğü her şeyi midesine indirmeyecek. Ağaçlardan aşağı sarkarak beni hayrete düşürmeyecek biri olabilirdi. Aa. Aa. Tofurki bu şekilde gelmene <laughs> çok sevindim. <laughs> ee, şey sahi köyünden bu kadar uzakta ne işin var Tofurki? Ee, ad alma sınavına hazırlık yapıyorum. Ne? Ad alma mı? O da ne demek? genç erkeklerin yetişkinliğe geçişine bu isim verilir. Harika! Yani büyüdüğün için kutlama mı yapılacak? Kutlama yok. Aksine çok zor sınavlar var. Yanımda kabilem olmadan yabancı topraklara gitmem gerekiyor. Ormanın zorlu şartlarıyla karşılaşmam gerekiyor. Sahi mi? Nasıl sınavlar bunlar? Yırtıcı bir hayvanın elinden kurtulmam ve koşmakta olan Jagar'ı yakalamam gerekiyor. Şaka yapıyorsun değil mi? Başarılı olduğum takdirde yeni aydan hemen sonra gecenin ışığı ünvanını alacağım. Ee, peki başarılı olamazsan ne olacak? Bir daha kabilemin yanına gitmeyeceğime dair yemin etmem gerekecek. Bu korkunç bir şey. <laughs> Şu anda hazır değilim. Ee, istersen hazırlık çalışmalarında sana seve seve yardımcı olabilirim. Tabii gizlice. Tabii Mars'la. Bu mümkün değil. Yardım almak yasak. O topraklara yanımda kabilem olmadan gitmeliyim. Tek başıma. Yanımda kabilem olmadan dedin. Ben senin kabilenden değilim. Mars'u da aynı şekilde. Evet, bu doğru. Sen ve sarı renkli arkadaşın haklısınız tabaka kızartması. Kolayca yiyebilmediğim için onları minik minik doğrayıp hmm. kıyma haline getirdim, Hector. Bugün ormanda Tofurki ile karşılaştım. Aa, ne kadar güzel. Kendine yeni arkadaşlar edinmen harika bir şey. Yetişkinliğe geçiş törenine katılabilmesi için ad alma sınavında ona yardım edeceğim. Yetişkinliğe geçiş töreni mi? Bu harika bir fikir. Bu yüzden bir sonraki yeni aya kadar ormanda uyumamız gerekiyor. <laughs> Çok güzel, değil mi? Ay, kesinlikle değil, Hector. Ama neden? Çünkü henüz yetişkin birinin gözetimi olmadan bilmem kaç gece yabani bir ormanda kalacak yaşta değilsin. Tartışma istemiyorum. Ama Marsu da bizimle birlikte geliyor. Yanımızda o varken korkmana gerek yok. Hayır, son sözümü söyledim. Adım Dayan Forest olduğu sürece bunu yapmana asla izin vermeyeceğim. Unutma, senden sorumlu olan benim. Bu konuyu burada kapatıyoruz. Ama Tofurki'ye söz verdim. Bu onun için çok önemli. Ona yardımcı olamazsam ve başarısız olursa bir daha asla köyüne dönemez. <Gülüyor> <Gülüyor> <laughs> hmm. ha. Aa, hayır demekten hiç hoşlanmıyorum ama bu kendi iyiliği için sonuçta o hala küçük bir çocuk. Sen küçük tomurcuklarınla hiç bu tür sıkıntılar yaşamıyorsun değil mi? Aa, neyse şimdi gidip yatayım. Belki sabah fikrimi değiştiririm. Dayan teyze bu notu görmeyebilir. O yüzden bir tane daha yazsam iyi olacak. Marsu! Marsu! Ben hazırım. Geri döndüğüm zaman Dayan teyze ne kadar büyüdüğümü fark edecek. Şöyle güzel ve sıcak bir çay içeyim, sonra Hector'u uyandırıp fikrimi değiştirdiğimi söylerim. Buna çok sevineceğinden eminim. <gülüyor> <gülüyor> Dayan teyze ben artık küçük bir bebek değilim bu yüzden gidip Tofurki'ye yardım edeceğim ve bir sonraki yeni ayda geri döneceğim merak etme. hı. Hmm? Tofurki sınavın ilk aşamasını tamamladığı zaman büyük ses onu yönlendirecek. Tofurki büyük seslerin ipuçlarına dikkat etmeli. Çünkü ses bu sınavlarda onun rehberi olacak. Gelecek yeni aya kadar yetişkin biri olduğumu ispatlayamazsam kabileme dönmeyeceğim. Buna söz veriyorum. Şunu asla unutma. Erkekliğin boyla ya da tüyle ilgisi yoktur. Cesaretle ilgisi vardır. Hı hı. Bakar bakmaz ormanı okuyabilmem gerekiyor. Okumak mı? Hmm. Ormanın kitaba benzer bir hali yok. Bence daha çok engelli parkura benziyor. Hey, işte cevap bu kadar basit. <gülüyor> <gülüyor> <gülüyor>

Olmaz. Büyük ses henüz burada değil. Ormanı yeterince okuyamadım. Buradaki ağaçlar bize güneşin hikayesini anlatıyor. Güneşin doğuş hikayesini gündüz olabilmesi için geceyi iki ayrı bölüme ayırıyor. Güneşin ışınları erkenden doğuyor. Güneşin ışınları ormandaki üç ufku aynı anda aydınlatıyor. Ve geceyle gündüz arasında tam bir denge var edilmiş. Bu denge gerçekten mükemmel ve kusursuzca işliyor. Güzel. Tofurkin'in güneşin var olma hikayesini çok iyi anladığı belli oluyor. Ama siz üç kişisiniz. Yakalandı. Bu yüzden ad alma sınavı eskisine göre altı kat daha zor olacak. Ama e, büyük ses e, burada üç kişi olmamız neden sınavın altı kat daha zor olmasını gerektiriyor doğrusu anlayamıyorum. Çünkü yanınızdaki siyah benekli sarı hayvan dört kişi sayılıyor. Ha? Şimdi bana güzel bir yazı tüyü getirmenizi istiyorum. Lütfen çabuk olsun. Oh bu bay... aa. Hmm? Doktor ki e, kabilenizin kültürüne büyük saygın var ama bizimle konuşan sesin büyük ruhun sesi olduğu konusunda şüphelerim var. Şşşt, evet. Büyük ses gerçekte Topanga Dakota. Ad alma sınavında bize rehberlik etmekle görevli. İyi ama gerçekte büyük ses diye bir şeyin var olmadığını bütün kabileniz bilmiyor mu? Bilmiyormuşuz gibi davranıyoruz. Böylece hem Topanga Dakota mutlu oluyor hem de biz mutlu oluyoruz hem de bütün dünya. Yani bu tür şeyler aranızda uydurduğunuz efsane gibi bir şey mi? Hayır. Gerçekte evrendeki her şey sonsuza dek kaybolmaz ama onları kulaklarımızla değil aklımızla biliriz. Yakında bunu anlayacaksın Hector. <laughs> Güzel tüy en yüksek ağacın üstünde yaşıyor. O zaman en yüksek ağacı mı bulmamız gerekiyor? Bu tam marsuya göre bir işmiş. Aha. Tamam güzel. O halde Marsu bir zahmet o ağaca tırmanıp tüyü alman gerekiyor. O ağaca üçünüz birden tırmanmalısınız. <laughs> Hı? Hmm? Ee, daha küçük bir ağaçtan bir şeyler toplasak olmaz mıydı? <laughs> Marsu Galiba kuyruğunu kullanmanın zamanı geldi. Büyük ses bizi affeder. Büyük ses sizden bir tane tüy istedi. İki tane değil. Ormana saygı duymanız gerekir. Sadece size gerekli olanı alacaksınız. İkinci tüyü yerine bırakın. <gülüyor> <gülüyor> Birinci gün nihayet sona erdi. Şimdi sıra büyük ruhların büyük gecesine geldi. Sss. Ee, ne demek bu büyük ruhların büyük gecesi? Sss. Ee, birazdan gelecek olan demek. Baba <laughs> baba! <laughs> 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 ee, yanımda yiyecek getirmiştim. Çikolatalar, kurabiyeler, Dayan teyzenin bitki köklü pastaları. <laughs> uh <-huh>. <gülüyor> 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 ah? Benim geldiğim yerde insanlar yıldızların uzak güneşler olduğuna inanır. O kadar uzaktadırlar ki ışıkları bize ulaşana kadar bazıları çoktan yok olmuş olabilir. Yani gökyüzü güneş hikayeleriyle mi dolu? Uyuyor musun? Hayır. Güneşin doğmasını bekliyorum. Ah, mi? Yani bugün güneşi biz mi doğuracağız? Harika. Güneşi doğurmayacağız. Bu büyük ruhların gecesi. Şu anda ormanın rüyası olma yolunda ilerliyoruz. Biz bu ormanın rüyası olacağız, öyle mi? <laughs> Umarım orman bizi kabus olarak kabul etmez. Aa, evet Hı? çok korkunç kabuslar. Hiç iyi değil. Ha? Aa, <laughs> ee, acaba ateş yaksak mı? Ne dersin? Bu iyi bir fikir değil. Bu sınavda ateş yakılmaz. Peki ama vahşi bir hayvan gelirse? Hayvanların ruhunu da anlamalıyız. Galiba Dayan teyze haklıymış. Ben hala küçük bir çocuğum. Hector, korkunu kontrol etmelisin. Tabii ben de. Çok korkuyorum. Kıpırdama. He? Kabus sona erdi. Orman bir kez daha huzura kavuştu. Hı? Uyanın küçük salyangozlar! Bugün bir Jagar'ı yakalayıp, onu mağarasına götürmeniz gerekiyor. Jaguar mı? Hayır Jagar! Hı? Ben bir şey göremiyorum... Çagar! Onu yakalamak zorundayız! Ee, bir dakika! Bekleyin! <laughs> Çabuk! Çabuk! Aa, o şeyi yememen gerekiyordu Marsu! <laughs> Marsu ağzını açar mısın? Tam hesap <laughs> Şimdi bu yaprakların hepsini üfleme kamışıyla delip geçmen gerekiyor. Ama o kamışla sadece ve sadece bir kez üfleme imkanın olacak. İki kez değil, üç kez değil, hele on kez hiç değil. Bir kez, sadece bir kez. Sadece bir kez. Ama bu mümkün değil. Böyle bir şeyi nasıl yapabilirsin? Oba! Şimdi sıra sende Tofurki. Kalbinle nişan alacaksın, gözlerinle değil. Hmm? Oh. Sana yardım edeyim. Bir parça sağa, biraz sola, tamam. Kalbinle tofur ki. <laughs> Harika! Şimdi saklanmaç oyunundaki gibi saklanacaksınız. Ben 12'ye kadar sayacağım. Sonra büyüyen küçük çocuk diye sesleneceğim. Anlaşıldı mı? 1 2 3 4 5 6 Aa, büyüyen küçük çocuk 7, kötü bir şey mi? Çünkü burada 8, saklanacak bir yer göremiyorum. Kötü değil. Sadece büyük, şişman 10, 11, 12. ve hep aç biri. Büyüyen KÜÇÜK ÇOCUK! Sakın saldırma saklanmalıyız. Anladığım kadarıyla bir yarasa kadar kör. Bir dakika bir fikrim var beni izleyin. Şşş. Huuuuhuuu! Gözden uzak olan akıldan aa, doğru olan. Hayır yapabilir. hayır yapma hayır hayır, başka yere git! Hayır aaaa! Bay Topanga Dakota çabuk! Gördüğüm kadarıyla Büyük Ses'in ruhunda büyüyen küçük çocuk problemi var. Büyük Ses'in kalbisiz iki küçük tatlı sümüklü böceğin gelip ona yardım etmesinden çok mutlu olacak. Hadi! Hey baksana Uf! yaratık! Buradayız! Hey bana bak. e, <laughs> Bu aramızda sır olarak kalsın çocuklar. Sakın kabileye söylemeyin, tamam mı? Merak etmeyin Bay Topanga, ee, şey daha doğrusu Bay Büyük Ses. Sizi o hayvanın pençesinden kurtardığımızı tek bir kişiye bile söylemeyiz. Uma. Artık sen kabilenin yetişkin bir üyesisin. Bu yüzden bir kabile adın olmalı. Sana ne diyelim? Hmm. Ah. Küçük tavuk. Oba, oba. Ah. Gecenin ışığının çiçekleri. Ödülünüz. Güle güle sevgili siyah benekli dostum. Uba, Uba, Uba. Görüşmek üzere küçük tavuk. Görüşmek üzere toforki. <gülüyor> <gülüyor> Uyan dayan teyze. Ah, oh, Hector! Benim sevgili küçük palombiyalı bal peteğim demek döndün. Oo, şuna da bak ne kadar büyümüşsün. <laughs> evet, biraz daha büyüdüm Dayan teyze. Ama her zaman senin küçük yeğenin olarak kalacağım. Benim bir tanecik küçük yeğenim. <laughs> Oo, bu da nedir? Sana küçük bir hediye Dayan teyze. Gecenin ışığı. Hmm.